Pek kıymetli arkadaşlar selamlar. Bugün cevaplarını hep merak ettiğimiz on iki ilginç soruyu derledim. Hiç soğutmadan hemen videoya geçelim. Videoya geçmeden önce abone olup like atıp bir de bildirimleri açarsan çok sevinirim. bir. Neden tüylerimiz diken diken olur? Aslında hayvanlardan elde edilen eski bir fenomen olduğu ortaya çıkıyor. Tüylerin diken diken olması kıl köklerinin daralmasından kaynaklanır. Hayvanlar dünyasında bu onların daha hızlı ısınmasına yardımcı olur. Tehdit durumunda böyle bir saç durumu bir hayvanın bir düşmanın önünde daha büyük ve daha iri görünmesine yardımcı olur. Ayrıca soğuk havalarda veya duygusal durumlarda tüylerimiz diken diken olur. Bilinçaltı adrenalin hormonu salınımının sonucudur. iki. Bir kayıtta sesimizi neden tanımıyoruz? Benim de en merak ettiğim soru buydu. Cevabı da bir o kadar şaşırtıcı. Bizim kemiklerimiz sesi iletme yeteneğindedir. Karşıdaki kişi sadece havadan gelen sesleri duyar. Kayıt yalnızca bu tür sesleri içerir. Aynı zamanda sesimizi duyma şeklimiz kafa kemiklerimiz tarafından iletilen normal seslerle düşük frekanslı seslerin birleşimidir. üç. Güneşin altında neden cildimiz kararır ve saçlarımızın rengi nasıl açılır? Her iki durumda da güneş saçın ve cildin renginden sorumlu olan melanini kırar. Aradaki fark kılların cilde kıyasla canlı olmamasıdır. Pigment kırıldığında saçta yenilenmez. Bu nedenle ikincisi daha hafif olur. Cilt rengi daha koyu hale getiren daha güçlü bir melanin takviyesiyle güneşe cevap verir. dört. Bir çocuk için zaman neden daha yavaş geçer? Çocuklar çevrelerindeki dünyayı daha yeni tanımaya başlarlar ve hafızalarının daha fazla veri toplaması gerekir. Yani bir yıl bir yetişkininkinden daha fazla olay içerir. Bazı durumları değerlendirirken yaşadığımız zamana denk getirmeye çalışmamız da mümkün. Bir çocuk için bir hafta hayatlarının bir yetişkininkinden daha büyük bir parçasıdır. beş. Soğukta gözlerimiz neden üşümez? Garip bir soru, kaliteli bir cevap. Gözümüzde ısı alıcı hücre yoktur. Ayrıca göz küresinin en büyük kısmı kafatasının içindedir ve içerideki kan akışıyla ısınır. Bu soruyu da araştırırken gördüm ve ilgimi çekti. Limon yerken neden gözlerimizi kapatırız? Muhtemelen bu refleksi atalarımızdan aldık. Mukoza zarına zarar verebilecek ekşi limon suyunun içine girmesini önlemek için gözlerimiz kapalıdır. yedi. Toz neden siyah bir zemine karşı beyaz ve beyaz bir zemine karşı siyahtır? Aslında sıradan toz gridir. Ancak parçacıklarının küçücük boyutu gerçek rengini görmemizi engeller. Sadece lekelerin arka plandan daha açık mı yoksa daha mı koyu olduğunu anlarız. sekiz. Kuşlar neden V şeklinde uçar? Her şeyden önce enerjilerini korurlar. Ön sırada uçan kuşlar kanatlarıyla özel hava girdapları yaratırlar. Arka sıralarda uçanlar girdapları yakalar ve enerjilerini korumuş olurlar. İkincisi, böyle bir oluşum tüm kuşların aynı anda her zaman önce uçan lideri görmelerine yardımcı olur. dokuz.
Saat ibreleri neden güneş yönünde hareket eder? Mekanik saati icat etmeden önce insanların güneş saatleri vardı. Güneş versiyonu gölgesinin saat plakasının etrafında hareket etmesi için bir direğe sahipti. Böyle bir el gün boyunca gökyüzünde güneşle aynı şekilde hareket etti. Kuzey yarımkürede yön soldan sağa doğruydu. Saatin mekanik versiyonu bir süre sonra orada icat edildi. on. Yüzük parmağı neden kan testi için kullanılır? İlk olarak baş parmaklar ve serçe parmaklar bileğe yakından bağlıdır. Bir enfeksiyon kaparsanız koldan dağılabilir. Sonuç olarak baş parmak ve serçe parmaklar dışındaki tüm parmaklardan kan alınmasını tavsiye ederler. İkincisi, yüzük parmağı en az ağırlığı olandır. Diğer parmaklardan daha az çalışır ve daha ince bir cilde sahiptir. Bu parmağı sık kullanmazsanız hafif yara çabuk iyileşir. on bir. Tuvalet atıkları uçakta nereye gider? Bu benim ilgimi en çok çeken soru oldu. Düzlemdeki yıkama düğmesine bastığınızda bir valf açılır ve haznenin içindekilerini emer. İçindekiler limitine ulaşana kadar saniyeler içinde bir bekletme tankına taşınır. Tek bir depolama tankı yaklaşık yirmi galon atık kullanabilir. Uçak indikten hemen sonra bir servis kamyonu tanklardaki tüm atıkları toplar. Merak ediyorum güzel insanlar. Daha önce bunu düşünmüşsünüzdür. Acaba sizin hayal gücünüzdeki olay neydi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. on iki ve son maddemiz. Rakunlar neden yiyeceklerini durular? Ben de böyle birkaç videoya denk geldim arkadaşlar ve çok ilgimi çekti. Tabii ki cevabını buldum. Rakunlar genellikle sudan ve çevresinden yiyecek alır. Bu nedenle temizlemeye çalıştıkları yiyeceğe sızıntı ve yosun girmiş olabilir. Bu kadar sevimli olmasının bir başka nedeni de bu hayvan avını bu şekilde öldürebilir. Anlaşıldığı üzere rakunlar sadece hayatı durular. Evet efendim, videomuzun sonuna geldik. Senden bir ricam var. Bugüne kadar öğrendiğin en ilginç bilgiyi yoruma yazarsan çok sevinirim. Ha bu arada videoyu beğenip abone olup like atmayı da unutma. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.
Premium Beat dot com.